Edremit Ülkü Ocakları Başkanlığı açıklamalarda bulundu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. PKK sevicisi bir sempatizanı hevesli hevesli dinleyen bir heval meralimiz vardı, şimdi de karşımıza cibiliyetsiz Lütfü çıktı. Hatırlayacağınız gibi geçtiğimiz günlerde Bingöl'de bir şehit yakınımıza hakaret ve küfür eden İYİ Parti Milletvekili Lütfü Türkkan tüm ülke çapında çığ gibi artan büyük tepkiler aldı ve sanki hiçbir şey olmamış gibi sadece partisinin grup başkanvekilliği görevinden istifa etti ve yaptığı basın açıklamasıyla da sadece kendi genel başkanından ve partililerinden özür diledi. Türk siyasetinde yüzsüzlüğün ve rezilliğin böylesi ne görülmüş ne de duyulmuştur. Lütfü Türkkan denen şahıs o yüce meclisimizin, Gazi Meclisimizin çatısı altında bir dakika daha durmamalıdır. O yüce mekanı derhal terk etmelidir, derhal istifa etmelidir. Milletvekilliği sıfatı ve o sıfatla birlikte milletimizin ve devletimizin hazinesinden alınan maaş da bu şahsa haramdır. Bu haddini bilmez, milli mücadeleyi organize eden, binlerce şehit veren ve Nice gazileri bünyesinde bulunduran Türkiye Büyük Millet Meclisimizin manevi şahsiyetine ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve onun silah arkadaşlarının aziz hatırasına da büyük saygısızlık yapmıştır. Bu çirkin üslup asla kabul edilemez. Ülkü Ocakları olarak bu davranışı şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. Bu şahsa ettiği hakaret ve savurduğu küfürü aziz milletimiz adına misliyle iade ediyoruz. Bu hadsiz şahsa sahip çıkan partisi ve onun yetkilileri de aynı suçu ve ayıbı işlemiş ve kabul etmiş demektir. Bu durum sineye çekilemez. Bu malum güruhun bugün terörün meclisimizdeki uzantılarıyla ittifak halinde el ele, kol kola yol aldıkları terör sevici ve terörü motive edici malum dostları ile daha ne kadar yol yürüyecekleri merak konusudur. İşte yürünen bu yolun yanlışlığı, bu gibi hadiselerle de net olarak ortaya çıkmaktadır. Bizler, ülkücü Türk gençliği olarak, yapılan bu densizliğin, hukuk ve milletimiz önünde takipçisi olmaya devam edeceğiz. Şehit ailelerimize ve gazilerimize, her durumda, her şekilde saygılı davranmak, bizim boynumuzun borcudur. Hukuk ve milletimiz, bu yapılan saygısızlığa haddini en ağır şekilde bildirecektir. Bundan zerrece şüphemiz yoktur. Bu duygu ve düşüncelerle, bu cennet vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi bir kez daha saygı ve rahmetle anıyoruz. Unutulmamalıdır ki, nefesimiz her zaman bu PKK sevicilerinin ensesinde olacaktır. Hayali Kürdistan olanlara, ne Kürdistan'ı olan burası Türkiye Cumhuriyeti diyemeyenlere, gittiğiniz her yerde 100.000 kişiyle de gezseniz karşınıza çıkıp size ızdırap oluruz, bayrakları bayrak yapan, üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Şehitlerimizin kanları bu toprağa düştüğü an, onlar vatan oldular.
Onlara öldü demeyiniz, onlar diridirler. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.